Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Arkadaşlar Şuara suresinin 176. ayetten itibaren tefsirini Size bir ses kaydı olarak göndermek istedim Çünkü baya bir zamandır aslında bir ders vakti tayin etmek istedik Ama yaz döneminin de girmesi vesilesiyle bu mümkün olmadı O yüzden inşallah bundan sonraki ayetlerin tefsirini hem tamamlamak için, şuara suresini tamamlamak için size bir ses kaydı olarak iletiyorum. Ta'awuz billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet arkadaşlar 176. ayetten itibaren devam ediyoruz. Şuara suresinin ana teması demiştik. Her toplumun kendi iktidarının meşruiyetini sağlamlaştırmak ve devam ettirmek üzere kullandığı bir unsur var. Ve allah Teala bu unsur üzerinden onlara, bu zalim kavimlere ve idarecilere cezalar gönderiyor. Ve onların aslında bu meşruiyet unsurlarını batıl kılıyor demiştik. Şu arada zaten şairler de yine Mekke'de, bu idarenin kendi meşruiyetini sağlamak için kullandığı temel unsurlardan bir tanesiydi. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebe ashabul eyketil murselin. Ashabul eyke kendine gönderilen elçileri yalanladı. Eyke ağaçlık yer demek arkadaşlar. Şuayb aleyhisselamın kavmi Kur'an'da hem eyke hem de medyen olarak iki ifade kullanılıyor. Müfessirlerin bir kısmına göre bunlar aynı kavim için kullanılmıştır. Bir kısmına göre ise ikisi birbirinden farklıdır. Bu bölgenin Akabe'den başlayıp Sina'ya kadar uzanan bir bölge olduğunu biliyoruz. Şuayb Aleyhisselam'ın yanında bir süre Hz. Musa Aleyhisselam'ın kaldığını ve onların kızları, onun kızlarıyla kızıyla evlendiğini biliyoruz. E, ee, bu da e, Şuayb Aleyhisselam'a dair hatırlamamız gereken bir bilgi. İzi kâle şuaybun elâ tettekûn. Şuayb onlara korkup sakınmaz mısınız demişti. İnni lekum rasûlun emin. Ben sizin için güvenilir bir elçiyim. Fettekullâhe vâti'ûn. Allah'tan korkup sakının ve itaat edin ve ma es'alukum alayhi min ecr ben sizden bir karşılık beklemiyorum in ecriye illa ala rabbil alemin muhakkak ki benim karşılığım alemlerin Rabbi olana aittir. Şimdi bu kısma kadar bütün peygamberlerin ortak bir tebliğ yaptıklarını görüyoruz değil mi? Bu diğer bütün peygamber kıssalarında da aynı şekilde bu ifadeler bize e, nakledilmişti. Bu bize peygamberlerin çağrılarının Ortak noktalarını gösteriyor ve sonra da kendi kavimlerindeki, kendi gönderildikleri kavimlere, kavimlerdeki problemlere yönelik bir çağrıda bulunuyorlar. Bu da demiştik ki onların meşruiyet zemini aslında yani güçlerinin ve meşruiyetlerinin kaynağı demiştik. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍۜ اَفُلْ كَيْلَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُخْسِر۪ينَ ne diyor arkadaşlar? Ölçüyü tam tutun ve eksik verenlerden olmayın. Wa zenu bil pesasil mustaqim, doğru teraziyle tartın. Walla tabhhusun nas aşıyahum, walla ta'atu fil arde mufsidin. İnsanların hakkı olan şeyleri kısmayın, bozgunculuk yaparak yeryüzünde karışıklık çıkarmayın. Yani burada neyi görüyoruz? Ticaret yaparken onların adaletten saptıklarını, kendi tarafına yonttuklarını e, ve bir çıkar, haksız çıkar sağladıklarını görüyoruz. Demek ki bu o kavmin aslında bir ticaret topluluğu olduğunu biliyoruz. Zaten bu bölgenin ticaret yolu üzerinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Onların temel geçim kaynağı. Dolayısıyla idarecilerin, yöneticilerin ya da işte o ekabir dediğimiz, mele dediğim diye geçen Kur'an'da o e, yönetici elitlerin, aslında güçlerinin kaynağı olduğunu görüyoruz. Çünkü ne yapıyorlar? halkın hakkını gasp ederek kendi zenginlikleri artıyorlar, artırıyorlar ve bunu bir güç unsuru olarak kullanıyorlar. وَاتَّقُوا الَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالْجِبِلَّةَ الْاَوَّل۪ينَ Sizden önceki nesilleri yaratan ve sizi yaratandan korkup sakının. Allah Teala'nın yaratıcı olduğu ve onlara bu hükmü onlara uyması için gönderdiğini ilan ediyor, tebliğ ediyor. Şuayb aleyhisselam. Kalu inneme ente minel musahharin. Ve kavminin ona verdiği cevabın da ne kadar benzer olduğunu görüyoruz değil mi? Diğer kavimler de bu şekilde peygamberlerini yalanladılar. Mekkeli müşrikler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bu şekilde yalanlamışlardı. Dediler ki muhakkak ki sen sihirlenmişsin ve ma anta illa basharun misluna sen ancak bizim gibi bir insansın ve inna zunnuke la kadibin biz senin yalancılardan olduğunu zannediyoruz fa asqit aleyna kisfen min es in kunta eğer doğru sözlüysen haydi üstümüze gökten azap yağdır ve peygamberlerin onlardan biri gibi bir insan olmalarını eleştirdiklerini görüyoruz. Bu hususta aslında daha derin bir açıklama yapmıştık neden insan olmak durumunda aslında peygamberler? insanlara örnek olmak için değil mi? Bir melek indirseydi bu sefer de o bir melek biz onu nasıl e, ittiba edelim, ona nasıl uyalım, onun nasıl izinden gidelim diyeceklerdi. Kale Rabbi eylemu bime termelun. Yapmakta olduklarınız şeyleri de ki yapmakta olduklarınız şeyleri Rabbim muhakkak ki bilmektedir. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ azabu يَوْمِ الظُّلَّهِ onu yalancılıkla suçladılar derken o gölge gününün azabı üzerlerine çöküverdi. İnnehu kana azabe yevmin azim. O çok büyük bir günün azabıdır. Buradaki gölge gününden kasıt toz, duman ve karanlık olduğunu, bir kasvet, kasvetli bir hava, toz, duman ve karanlık olduğu bildiriliyor arkadaşlar. Bunun bir şiddetli deprem olduğu düşünülüyor. Çünkü Araf suresinin 91. ayetine de bakıldığında şiddetli bir depreme işaret ediliyor. Yani o şiddetli depremin etkisinden göğün o tozla kaplandığı karanlık bir gölgenin üzerlerine çöktüğü aslında tasvir ediliyor. İnne fi <inne> zalika Muhakkak ki bunda ayetler vardır. Ve ma kana ekseruhum <imuhak> mu'minin ama onların çoğu iman etmezler. Ve inne rabbeke aziz azizir rahim. Hep bu ifadenin geldiğini gördük değil mi arkadaşlar? Bu iki, bu iki esma üzerinde çok derin tefekkür etmek gerekir o yüzden. El aziz olan ve rahim olan odur. Rahman ismi değil. Merhametinin müminlere hasredildiği Rahim isminin burada geçtiğini görüyoruz. Ve El Aziz, mutlak yücelik sahibi, mutlak izzet sahibi olandır. Muhakkak ki senin Rabbin, ve innehu letenzilu rabbil alemin. Burada Kur'an'dan artık bahsediyor tekrar. Neden? Çünkü Kur'an Peygamber Efendimizin mucizesi ve bizim mucizemiz. Ve neyin karşısında? İşte onların meşruiyet unsurlarının karşısında. Mekkeli müşriklerin meşruiyet unsurlarının karşısına dikilen mucizedir Kur'an. Onların iki bir şairler, Şiir ve edebiyat onların en güçlü olduklarını düşündükleri ve meşruiyetlerini sağladıkları propaganda araçlarıydı değil mi? Şiir. Onların e, eşkal kavm diye isimlendirilen Mekke'nin azılı müşriklerinin hepsi şairdi arkadaşlar. O yüzden e, burada ileride de o şa şairlerin geleceğini göreceğiz. Ama Kur'an onların karşısına onların hem ticaret hem şiir edebiyat. İki güçleri var. Mekkeli müşriklerin ve Kur'an'ın bunları nasıl e, iptal ettiğini e, inşallah göreceğiz. Zaten ileriki yıllarda bunu Allah Teala e, tüm insanlığa gösterdi. Ve innahu Zilu rabbil alemin. Bu Rab, alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Muhakkak ki bu. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Nezele bihi'r ruhul amin. Ruhul Emin onu indirmiştir. Cebrail Aleyhisselam'ın isimlerinden bir tanesi. Ruhul Emin, Ruhul Kudus biliyoruz ki vahiy meleğidir. Yalnızca peygamberlere gelir ve o onun tarafından indirilmiştir. Ala <laughs> kalbike senin kalbine. li takuna minel munzirin. Uyaranlardan ol diye. Yani buradaki ifadeyi görüyoruz arkadaşlar. Bak ala zihnike demiyor. Ala aklike demiyor. Kalbike diyor. Yani kalbin Bizim aslında medeniyetimiz için, İslam medeniyeti için çok önemli bir e, çok önemli bir kavram, çok önemli bir e, inşa aslında bu da. Yani akıl değil, zihin değil, beyin değil, ney? Kalbe indiriliyor. Kalbe inenin çünkü bir önemi var. Kalbe inmeyenin bir önemi yok. Resulullah e, Aleyhisselatü Vesselam'ın doğrudan kalbine yerleştiriyor allah Teala vahyi. Bilisanin Arabiyyin Mubiyyin Apaçık Arapça bir lisanla indirilmiştir. Ve innehu lefî zuburul evvelîn O Kur'an şüphesiz öncekilerin kitaplarında da vardır. Yani bu Kur'an'da olanlar, bu Kur'an'ın indirileceği öncekilerin kitaplarında da bildirilmiştir. Evalem yakun lehum ayeten اَيْ يَعْلَمْهُ عُلَمَاءُ بَن۪ي İsrail İsrailoğulların bilginlerinin bunu bilmesi onlar için bir delil değil midir? Çünkü Kur'an'ın gönderileceği, hangi nasıl bir elçiye gönderileceği bu elçinin vasıfları İsrailoğulların kitabında Tevrat'ta apaçık dile getirilmişti. Hz. İsa Aleyhisselam da yine aynı şekilde İncil'de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı müjdelemişti. İsrailoğulların alimleri bunu net bir şekilde biliyordu. Hatta Allah Teala ne buyuruyor ayette? Onu yani seni babalarını tanıdıkları gibi tanırlar. Yani o kadar açık vasıflarla zikredilmişti. Ama onlar Hacer'in soyundan geldiği için, İsmail'in soyundan geldiği için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmediler ve kendi düzenlerini kendi çıkarlarına ters olduğu için. Vale ala Kur'an'ı Arap olmayanlara indirseydik de onu okusalardı yine iman etmezlerdi. Yani ona yine iman etmeyeceklerdi. Neden? Çünkü çıkarlarına tersti. فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ <مُؤْمِنِين> Onu inkarı günahkarların zih zihnine böyle soktuk. كَذَٰلِكَ سَلَكْنَاهُ ف۪ي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ Onu işte günahkarların kalbine böylece soktuk. Yani burada arkadaşlar e, neye de bir delil var? Günahkarların kalbine inkarın yerleştirildiğine dair bir delil var. Yani günah günah neye vesile oluyor? Küfre vesile oluyor Allah muhafaza. O yüzden e, müminler Müslümanlar günahtan e, mümkün mertebe yani en şiddetli şekilde sakınmak durumundalar. Bu ayet buna delildir. Yani günahın küfre sebep olabileceğine delildir. Yani Allah Teala başka bir ayette ne buyuruyor? Biz sizi günah işleyip tevbe eden bir kavim şeklinde yarattık. Dileseydik böyle yaratmazdık buyuruyor değil mi? Yani burada insanın günahtan tam manasıyla e, mutlak manada kaçınmasının mümkün olmadığını anlıyoruz. Ama kaçınabildiği kadar da kaçınması gerektiğini bu ayetle anlıyoruz. Neden? Çünkü Allah muhafaza e, günahlar küfre vesile olabiliyor. Sebep olabiliyor. La yu'minuna bihi hatta yarawul azabal elim. Onlar elim azabı görmedikçe iman etmeyecekler. Seyatiyahum baghtatan ve hum la yash'urun. O azap farkında olmadan onları yakalayıverir. Fe yekulu hal nahnu manzurun. Sonra bize süre verilebilir mi acaba derler. Yani bize biraz daha süre verilebilir mi derler. Bütün kafirlerin, müşriklerin bunu talep ettiklerini görüyoruz. Kendilerine verilen süre bittiğinde. O halde Müslüman bunun bilincinde ve farkında olarak yaşamalı. Yani süresinin ne kadar kısıtlı olduğunun, nasıl her an sona erebileceğinin bilincinde yaşamalı. Çünkü geri dönüş yok. Zamanı geriye almak yok. Tekrar bir hayat yok. Tek bir hayatımız var. Bunu kafirler tek bir hayatımız var istediğimiz kadar günah işleyelim anlamında kullanıyorlar aslında değil mi şeytan onları nasıl kandırmış oysa tek bir hayatımız var işleyebildiğimiz kadar salih amel işlememiz gerek efe bi azabina yesta'cilun onlar azabımız için mi acele ediyorlar efe raeyte immetta'inahum sinin görmüyorlar mı ki onları yıllar boyunca faydalandırmıştık yani o azap edilen kavimler, helak edilen kavimler onlara bir dönsünler baksınlar. Onlardan kalanlara dönsünler baksınlar. Kim hayatta? Firavun mu hayatta? Firavun mu malının saltanatını sürebiliyor? Karun mu malının saltanatını sürebiliyor? Hepsi az bir yıl, belli bir yıl faydalanıp göçüp gitmediler mi? ثُمَّ جَاءَهُمَّا كَانُوا يَدْعُونَ Sonra da kendilerin yuadun kendilerine vaat edilen işte onlara başlarına geldi. Ma'a'ne anhum ma kanu yumett'un. Senelerce yararlandıkları yani faydalandıkları, yararlandıkları bu şeylerin ona ne onlara ne faydası oldu? Neyin sadece faydası var arkadaşlar? Salih amelin, imanın ve başka hiçbir şeyin faydası yok. Ve ma ehlekna min qaryatin illa laha munzirin zikra ve ma kunna biz öğüt vermek üzere uyarıcılar göndermeden hiçbir ülke halkını yok etmeyiz biz zalim değiliz ve ana kunna muhakkak ki Allah zalim değildir haşa o bundan müstaniidir o adaletini tesis etti ve ma tenazzalet bihi şeyatin ve bu vahiy şeytanlar inemez yani onlar bunun bir sihir işte cinler ve şeytanlar tarafından e, Resulullah sallallahu aleyhi telkin edilen şeyler olduğunu söylediler. Bundan önceki vahiyler için de benzer şeyler söylemişlerdi. Hayır diyor Allah Teala ona onun üzerine şeytanlar inemez. Ve ma yanbagi lahum. Bu onlara yaraşmaz. Yani buna bu onlara yaraşmaz. Bunu yapamazlar. Bunu yapmaları beklenemez. Ve ma on Buna güç yetiremezler. İnnehum anissem'i le ma'zulun. Onlar muhakkak ki işitmekten azledildiler. Yani onlar bunu işitemezler. Bu vahyi işitemezler, vahye dokunamazlar. فَلَا تَدْعُوا Allahi اللّٰهِ اِلٰهًا Allah'la birlikte başka bir ilaha seslenme, dua etme, yönelme. فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّب۪ينَ Öyleyse azap olunanlardan olursun. وَنْزِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَب۪ينَ Burada Resulullah ve Vesselam'a bir emir var. Onun zatında bize de bir emir var arkadaşlar. Burada artık açık tebliğin başladığını görüyoruz. Yakın akrabanı uyar ayeti. Artık kalk ve yakın akrabanı uyar. وَخْفِظْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ الْمُؤْمِنِينَ Ve iman <laughs> edenlere rahmet kanatlarını ger. Rahmet kanatlarınla onları kuşat. Burada bu ee, emirler aynı zamanda bize de emirdir arkadaşlar. Yakın akrabamızı uyarmak, e, güzellikle uyarmak, uslubunca uyarmak, hikmetle uyarmak, Kur'an ve hadislerle uyarmak bizim için de e, bir mesuliyettir. Ve müminlere kanat germek, merhamet kanatlarını germek. فَاِنْ <laughs> عَسَوْكَ Eğer sana isyan ederlerse de ki ben sizin yaptıklarınızdan uzağım. Bu bütün ee, peygamberlerin söylediği bir cümle yine arkadaşlar ve bize de bunu söylemek düşüyor. Bir akrabamızı uyardık, bir yakınımızı uyardık ama o yapmakta olduğu zulümden vazgeçmiyorsa ee, o zaman ne diyoruz? İnni um mimma ta'melun. Ben senin yaptığın, yaptığın şeyden uzağım. Ve tevekkel alel rahim ve el aziz er rahim olana tevekkül et. Burada yine el er rahman değil el er rahim isminin geldiğini görüyoruz. Müminlere merhamet eden vasfının ve El-Aziz vasfının yani bunun zaten bu iki is esmanın sıklıkla arka arkaya zikredildiğini görüyoruz. Sen ona tevekkül et. Sen işinin ona bırak artık. Ama ona yaptık bütün bunları yaptıktan sonra. Ellezî yarâke hîne tekûm. O senin yaptıklarını görmektedir. İnnehu huves semi'ul alim muhakkak ki o işitendir bilendir. Hal unabiyukum ala ma تنزلu şeyatin şeytanların neye indiğini sana haber vereyim mi? tenezzel ala kullu O her günahkar ve iftiracının üzerine iner. Efak kelimesinin mübalağa geldiğini yani çok iftira eden, durmadan iftira eden işte gıybetin çoğu iftiradır arkadaşlar. Çünkü gözümüzle gördük mü? Görmedik değil mi? Bir gelen lafı, size gelen bir lafı bir başkasına söylemek çoğunlukla aslında bir iftiradır. Yani o kişiye bir iftirada bulunmaktır. İşte şeytanlar bu kişilerin üzerine inerler. Günahkarlar ve iftiracıların üzerine. Ve tabii ki bunlar kim? Mekkeli müşriklerin vasfı. Yani onlar hem günahkarlar hem de durmadan iftira ediyorlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. İşte şeytanlar onların üzerine iner diyor. Yani onlar neyle suçlamışlardı? Peygamber Efendimiz'e şeytanların indiğini iddia etmişlerdi şeytanların ve cinlerin e, peygamber Efendimize geldiğini söylemişlerdi. Allah Teala buna mukabil ne diyor? Hayır. Onlar o şeytanlar, onların üzerine iner. Yulukune sem'a ve ekseruhum kâzibîn. Ve onlar da o şeytanlara kulak verirler. Onların çoğu yalancıdır. Yani o şeytanlar onları yalanlarla kandırırlar, yalanlar söylerler, iftiralar söylerler ve onlar da ona eee inanırlar, tabi olurlar. Ne kadar acı değil mi? Wa şu'ara'u yettebi'uhumul gâzûn. O şairlere gelince onlara yoldan sapanlar uyar. Burada arkadaşlar mesela şiir ilim şiir iyi değildir, şair olmak iyi değildir falan filan gibi anlamlar çıkartılmaya çalışılıyor bu ayet-i kerimeden. Fakat burada wa şu'ara elif lam'la geldiğini görüyoruz. Yani burada belirli şairlerden bahsediliyor. Ki o şairler kimdir? Mekke'nin azılı müşrikleri. Yani onların zaten Mekke toplumunda saygın bir insan olabilmenin yolu şair olabilmektir. Şiiri iyi bilmektir ki bütün ileri gelenlerin böyle olduğunu görürüz. Yani Hazreti Ömer de şiirden çok iyi anlardı. Hazreti Ebu Bekir de şiirden çok iyi anlardı. Şair çok kıymetli sahabeler de vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiir dinlemeyi çok severdi. Yine Hazreti Ayşe de şiirle ilgilenir, şiir okumayı severdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan şiir dinlemeyi severdi. Çünkü şiirde hikmet vardır aslında. Şiirin arkasında bir felsefe vardır. Yani burada boş şiirlerden tabii ki bahsedilmiyor. Ee, aslında şiir hem e, toplumun e, tarihini anlatan, e, dersler anlatan, e, yani içerisinden hikmetler çıkartabileceğimiz e, çok kıymetli bir aslında e, unsurdur yani ve güçtür. E, özellikle Medine, Mekke toplumunda çok önemli bir güç. Burada bahsedilen şairler, azılı kafirler, onlar Ukbe bin Ebu Muayt, Amr bin Hişam yani Ebu Cehil, Velid bin Muire, Haris bin Kays gibi isimler... Bunlardan hatta 7 kişiye çıkartılır, 18 kişiye çıkartılır. Bunlar Mekke'nin azılı müşrikleri ve bunların hepsi de şairdi arkadaşlar. Bu şairlerden bahsediyor ve bu bunların işte şiiri nasıl kendi e, zalim düzenlerini devam ettirmekte bir unsur olarak bir meşruiyet unsuru olarak kullanma gayretlerinde gayretinde olduklarından bahsediyor aslında. Ve onlara işte kimler uyar? O yoldan çıkanlar uyar. Gavun. Yani yoldan çıkan sapkınlar ancak onlara uyar. Alam enhum fi kulli yehimun. Onların her, her vadide şaşkın şaşkın dola, dolaştıklarını ve gerçekte yapmakta olmadıkları şeyleri söyledik. Söylediklerini görmez misin? Yani onların şiirine bir bak onlar Kur'an'ı da işte şiir olarak da e, dediler ya bu bir şiirdir işte şiir deseler şiir değil zaten vezin olarak metin olarak nesir desek nesir değil farklı bir e, metin e, türüdür Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla onlar bu konuda böyle söylediler ama onların söyledikleri şiirlerin saçma sapan şeylerden ifa ibaret olduğunu ya da işte yapmadıkları şeyleri yaptıkları gibi anlattıkları, işte kendilerini övdükleri, kabilelerini övdükleri metinler olduklarını görmüyor musun? Buyuruyor Allah Teala ve ikisi arasındaki farka dikkat çekiyor. Yani zaten Kur'an-ı Kerim geldiğinde onların şiirleri ne oluyor? Silinip gidiyor. İllallezine amenu ve amilus salihat sadece iman edenler ve salih amel işleyenler. Ve zekurullaha kesiran ve Allah'ı çokça zikredenler. O yüzden arkadaşlar çokça zikredelim Allah'ı. Dilimizden zikirleri düşürmeyelim. Elhamdülillah zikrini, la ilahe illallah zikrini durmadan her işimizin arasında, her boşluğumuzda inşallah kalbimizden ya da dilimizle bu zikirleri yapmaya özen gösterelim. وَاَنْتَسَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا İşte onlar zulme uğradıktan sonra kendilerini savunanlar, kendilerine yardım olunanlardır. وَسَيَّعْلَمُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اَيَّمُنْ قَلِب۪ينَ يَنْقَلِبُونَ Ve o haksızlık edenler, zulmedenler nasıl bir döndürülüşle döndürülecekler. Yani nasıl tepe taklak olacaklarını, nasıl tepe taklak edileceklerini görecekler. Yakında görecekler buyuruyor Allahu Teala. Yani onlar şu an kendileri güç sahibi, zulmetme makamında ama Mekke'nin fethi vakti geldiğinde bu bütün eşkiyaların ne hale geldiğini göreceğiz. Zaten Mekke'nin fethinden çok önce çok büyük bir kısmını Allah Teala eee Allah Teala yani onların hepsinin e, bir vesileyle e, zaten bir büyük bir kısmında ölüyor. E, büyük bir kısmını Allah Teala müminlerin başından kısa bir sürede def ediyor diyelim. Ama e, bir kısmı da yine neyi görüyor? işte Ebu Süfyan gibi e, ya da Velid bin Mueyriz'in soyu gibi e, Allah Teala'nın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve müminlerin galip geldiğini de görüyorlar. Ee, yani gerçekten e, tam bir e, ters yüz yaşanıyor. Yani tam bir dönüş, tam bir inkılap yaşanıyor aslında. Munkalip, inkılap kelimesi aynıdır. Tam bir inkılap yaşanıyor. Ee, i̇nşallah faydalı olmuştur. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sizin de notlarınız varsa siz de ses kayıtları gönderin. Muhakkak onları dinlemeye çalışacağım. Ve e, kendi yorumlarımı da e, inşallah eklemeye çalışacağım tekrar. Buradan ses kayıtlarıyla haberleşebiliriz. E, sonra da inşallah grubumuzu kapatırız. Hakkınızı helal edin. Ve selamun aleyküm.